Evet arkadaş bu neymiş ya? Bu neymiş soğan doğramak nasıl bir işkence? Baba be, ooo yemin ediyorum gözlerimi gözlerimi hissetmiyorum ya.
Çok söylendin ama. Söylenme. Çalış biraz. Devam.
Ya gözümün içinden akı aktı ya. Uf. Yarım saattir soğan doğruyorum. Kes kes bitmedi. Kaç tane kaldığını bile görmedim ya.
İşte biz seni bugünler için büyüttük.
Ha beni bunun için mi yetiştirdin? Ben, baba benim varoluş sebebim bu mu gerçekten? Bunun için mi yaptınız beni?
Fe Fena mı işte bir varoluş sebebin oldu?
Soğan doğrayayım diye mi?
Boş boş serseri serseri gezmekten kurtuldun.
Aa, çok güzel lafını da soktun. Ben burada ağlaya ağlaya dinliyorum seni ya. Vallahi bravo baba ya. Yemin ediyorum sabahtan beri senin için uğraşayım şurada. Dişimi tırnağımı taktım. Gözlerimi feda ettim bu uğurda. Sen hala laf sok. Benden bu kadar baboli. Ben kaçtım. Hadi sen yap bu işlerini.
Bu sene okul bitiyor mu e, Mecnun?
Ha e, baba ben tam göremiyorum şu anda. Domatesleri de bana şey yap uzatsana oradan.
Yok yok sen soğanı bitir yeter.
Domatese mi girsek? O şekilde devam edeyim ben.
Hı.
Tamam oldu.
Mecnun.
He.
Dedeye dikkat et, gözünü dikmiş çiğ köfteye soğana her an dalabilir, dikkatli.
Ne diyorsun ya?
Hı.
Yuh çiğ köfte mi yiyecek adam? Pişmemiş çiğ derken.
Yer tabii, onun için fark eder mi zannediyorsun?
Ne diyorsun ya?
Tamam Oo, delisin.
Allah. Dede ne taraftaki şu anda? Masada mı dede?
Saat on bir yönünde.
Saat on bir mi?
Hı.
Dede?
elli. on bir.
Dedeyle mi konuşuyorsun?
Oğlum sen saati de mi öğrenemedin ya?
Ama saat on ikiyi ben al, on bir sensin.
Hayır hayır, karşıya koyacaksın.
Pıf pıf sesini duyuyorum demek oradan.
Hı.
E, de, şey mi yapsak acaba baba?
Hı.
Metin amcayı da çağırmayalım mı ya?
Ya ben oradayken benim aklıma geldi aslında. Götürelim Metin de burada şey yapmasın diye. Fakat sonra dedim ki şimdi acısı taze, karısı yeni ölmüş adama soğan mı soydurulur?
Ha.
Vazgeçtim.
Sen bunu başsağlığına gittiğimizde mi düşündün baba? Yani bu, bunu mu düşündün? Aklına bu mu geçti o sırada?
Evet, sen de şimdi söyledin ya getireydik diye.
Ya ben şimdi söyledim ya, ben şimdi köfteye mi çağırıyorum adamı? Ben dedim ki yazık adama yani. Kalıyor orada dedim bir başına kalede ne yapıyor ki? Karısı da gitmiş yazık. Öyle üzülüyordur tek başına. Ben bir gece kaldım yemin ediyorum altıma sıçratıyordum ya. Gelsin burada kalsın bizle ya.
İyi çağır, çağır. Yalnız benimle kalamaz. Dedeler benimle yatıyor, seninle yatar ona göre söyleyeyim.
Vallahi mi? Of Metin amca da ne horluyor arkadaş ya.
E
Horlamak değil ki o. O aslanla yatıyormuş gibiyim koyun koyuna ya. Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
O zaman aksakallıyı ver Metin'i al.
Yok, yemezler. Şöyle olur.
Ha.
Hayaleti verirsem olur.
İyi Bob.
Bok mu? O peynir, peynir olan mı ya?
Yok beş kart bu.
Beş mi kat?
Ha.
Ben konuşmayı takip edemiyorum şu anda.
Ben de ben de kaçtı ipin ucu kaçtı. Konuşma yarın mı devam etsek? Hiç konuşmayı bitiremedim ama kaçarız sonra zaten.
Tamam öyle yapalım.
Metin amca da kalsın orada bir gece ya. Ne olacak bir geceden?
Hiç işte. Yalnız onları ince ince.
Ha.